Hey şampiyon, tüm dostları nereye gitti? Son bir lastik kontrolü ve Storm pole pozisyonunda yerini alıyor. Hadi hadi hadi, şu sezonu müthiş bir yarışla bitirelim. <laughs> böyle 40 tur daha kaldı ve yarış lideri Jackson Storm pit yoluna giriyor. Hemen ensesinde McQueen var. Doğru bir pit stop zaferle yenilgi arasındaki farkı belirleyebilir. Hadi hadi hadi. Hadi. Daha hızlı koş. Daha hızlı. Pit önce çıkmam gerekiyor. Hadi çabuk olsana. Da müthiş bir his. Şimdi liderliğe yükseldi. Peki bunu koruyabilecek mi? <laughs> hey McQueen, sen iyi misin? Dinle, sakın endişelenme. Çok başarılıydın. Emekliliğin tadını çıkar. Storm tekrar liderliği aldı. İnanılmaz! McQueen bitiyor! McQueen bitiyor! Hızla hem de!